Evet, Çatur Çutur Matematik kanalında 10. sınıf matematiğin ilacı Maarif Model Soru Bankası'nın birlikte parçalamaya devam ediyoruz. OVEB, OKEK, sayılar, aralarında asal olma, asal çarpanlar konusunu tane tane tek tek bölünebilme de dahil olmak üzere verdik. Şimdi bununla alakalı tema değerlendirme testlerine başlıyoruz. Hazır mısınız acil tayfam? Başlıyoruz. Tema değerlendirme testi test. Hop büyüt. Hadi başlayalım. Ne vermiş? Aşağıdakilerden hangisi 105 sayısının bir pozitif böleni değildir? Hemen asal çarpanlarını ayıralım. 105 2'ye bölünmüyor. Sıradaki 3. 3'e böldüm 35. Artık 3'e de bölünmüyor. Sıradaki kim? 5. 7 kere var. 7'ye böldüm 1. Yani 105 sayım kaçmış? 3, 5, 7'ye ayır. Tamam. Şimdi bölenlerine bak. 7 diye bir arkadaş var. 3 kere 5'ten 15 oluştu. 3 kere 7'den 21 oluştu. 105 zaten sayının kendisi. Kim yok? 14. Hocam 14 2 çarpı 7. Zaten 105 2'ye bölünmüyor. Direkt yapıştırsam olmaz. Tabii. Devam. 148'in kare sayısının kaç farklı asal çarpanı var? Hemen bakalım. 148. Parçalarsam 2'ye böldüm. 70. 2'ye böldüm. 7. 37 artık asal bir. 37'ye böldüm. Ne oldu? 2'nin karesi çarpı 37'nin karesi. Neydi? X üssü a'nın b'inci kuvvetini alırsanız x üssü a çarpı. Bu soruda asal çarpan adedini soruyu etkilemez fakat gene de yazımı görün. 2 üssü 4 çarpı 37 üssü 2. Buradaki asal çarpanlarım ki 37. Kaç tane? Devam. Geldik 3. soruya. 420 sayısının asal çarpanları ayrılmış şeklini vermiş. Buna göre bu arkadaşlar nedir diyor. Üşenmeyeceğiz, yazacağız. 420. 2'ye böldüm 210. 2'ye böldüm 101. Artı 2'ye bölündüm. 3'e böldüm. Kim oldu? 35. 5'e böldüm. 7 kere var. 7'ye böldüm 1. Kimmiş? 2'nin karesi. 3 üssü 1, 5 üssü 1, bir de 7 üssü. Bu arkadaşların toplamını istemiş. Yani 3, 4 toplamı kaç olmuş gençler? 5. Soruya bakalım. Dördüncü soru. A ve B aralarında asal. Şimdi aralarında asalsa ortak böleni olmayacak. Şimdi burada A'nın B'ye oranını ne vermiş? 91 65. Hocam bunlar arasında asal mı? Ne demişti? 91 dediğim şey ÖSYM çok seviyor. 13 çarpı 7'den olur. Asal değil. 65 dediğim şey de 13 çarpı 5. Yani her ikisinin içinde de 13 çarpı. Aynen yaz. 13'e 7, 13'e. Bu 13'lerden kurtulursam kim kaldı? 7 bölü 5. Aralarında asalsa A'nın 7, B'nin 5 olmaktan başka bir şansı yok. Çünkü diğer tüm durumlarda bir ortak bölen gelir. Toplamını istedim. 7 artı 5. Kim olmuş? Devam. Ne vermiş soru? Ekokları 72 olan 3 farklı tam sayı toplamı en çok kaçtı? Buradaki kilit şu. Hocam farklı demeseydi hepsini 72 alır basardı. Ama farklı dediği için yöntem çok önemli. İyi izleyin burayı. 72'yi parçalıyorum. 8 çarpı bu da 2 çarpı 2 çarpı 2 3 çarpı bu şekilde yazmış. Şimdi toplamın en büyük olmasını istiyorum. Sayılardan birini 72 aldım. En büyüklerden biri bu. İkinci 72 alamıyorum, farklı değil. Olay şu. Bu yazdığım çarpanların içindeki en küçüğü bul.
En kim şu an? 72'yi 2'ye böldü. Kim oldu? 36. Demek ikinci en büyük adam 36. Hocam üçüncü. 2'den sonraki en büyük ilk çarpan kim? 2'den sonraki 3. 72 bu sefer 3'e böl. Kim olmuş? 24. Bakın soru 3'ünü istiyor. Önce bir çözmüş olalım. 72, 36, 24, 60, 72'ler kim oldu cevap? 130. Hocam burada dördüncü olsaydı. Şimdi cümlemi iyi dinleyin. 3'ten sonra oluşturabileceğiniz en küçük çarpana bakıyorsunuz. 2'yi kullandık, 3'ü kullandık. Sıradakine 2 çarpı 2'den 4. Yani sıradaki çarpan kim olacaktı? 72'yi 4'e bölecektim. Kim gelecek? 18. Hocam 5. olsaydı. 4'ten sonra oluşturabileceğiniz ilk çarpan. Bak 2 çarpı 3'ten kim olacak? 6. 72'yi 6'ya bölecek. Kim gelecekti? 12. Bu hikaye bu şekilde gidecekti. Ama bize 3 tane lazım. Devam. A ve B sayıları aralarında asal. Ne demiştik? Aralarında asal iki sayının OBEB'i 1. Doğru mu? OKEK çarpımlı. Tamam. Ben EBOB yazdım. OBEB olarak okursun. Şimdi ekokları kim? Çarpımları. Yani A çarpı B'nin 368 oldu. Şimdi şu arkadaşa bakalım. A artı 16 bölü B eşittir 20. Payda eşitlerse A çarpı B artı 16 bölü B eşit 20. A çarpı B'nin kim olduğunu biliyorum. Şu arkadaş neymiş? 368. Bakalım 368'i 16 ile toplar. 4, 8 ne geldi? 384 bölü B eşittir 20. İçler dışlar yaparsa 384 24 çarpı her tarafı tutup 24'e bölen 384'ü burada da 24'e. Bir kere var 20. 106 kere var 100. Yani B değerinde kimmiş? 10'a. A eksi B istiyor. A'yı kaç bulmuştuk? A'yı henüz bulmamıştık. Bulalım. A çarpı B'nin 368 olduğunu istiyor. 368'i tutup 16'ya bölersem kaç kere var? 2 kere 32, 48, 3 kere var 48, 0. Yani A değerimde kaçmış? 20. 23'ten kaçı çıkar diyor? 16. Ne gelmiş arkadaşlar? 7. Hop. Geldik 7. soruya. Bir lojistik firması ABC şehir merkezlerine günlük kargo göndermekte. Tamam. Her merkezdeki teslimat tablodaki aşamalara göre. Yani sınıflandırma süresi, ara depo sevk süresi, teslimat süresi. Buna göre üçünü de vermiş. Bir gönderiye ait süreler gün içinde verilmiş. Tamam. Buna göre şehirlerin üçüne birden teslimat yapıldıktan en az kaç gün sonra yeniden teslimat? Şimdi A şehri için bak 4, 3 daha 7, 1 daha 8. A için 8'lik. Burası 2, 5, 1 daha 6 gerekiyormuş. 1, 3, 1 daha. Yani hikaye bu üçün orta katından ibaret. Bakıyorum. 4, 6, 8. Orta 2'ye böldüm. 3, 2'ye böldüm. 1, 3, 2'ye böldüm. 1, 3'e böldüm. 1. Ne yaptı burada? 24. Birlikte o zaman en az 24 gün sonra yeniden teslimat. Doğru mu? Bu. Kaç gün sonra? 20. İstanbul'da bulunan bir metro istasyonu M1 hat 12 dakikada, M2 hattı 18 dakika. Tamam. Bu iki hat sabah 8'de ilk sefere beraber başlıyorlar. Kaçıncı kez Olmuş? Dördüncü sefer. Bakın buradaki çeldirici şu. Birinciyi yaptığınız dördüncü istiyor. Kaç sefer daha lazım? 3 tane daha sefer lazım. 3 tane sefer. Peki biri 12 dakikada, biri 18 dakikada. Kaç dakikada birlikte hareket ederler diye bak. 12 ile 18'in hemen ekokunu. Neye bölünüyor? 6'ya böldüm 2'ye 3, 2'ye böldüm 1, 3'e böldüm 1. Ne geldi? 36. Ne demek? 36 dakikada bir birlikte sefer yap. Tamam. Kaç tane sefer? 3. Hemen 36 çarpı kim oldu? 108 dakika. 1 saat 60 dakika. 60 artı 1 saat kaç dakika? 40. Sabah kaçta çıkmışız? 8. 0, 8. 1 saat 48 dakika üstüne eklersem 0, 9, 48'de dördüncü kez olanı yapmış oluruz. Aslı öğretmenin verdiği ev ödevini deftere yazmış. Tamam. Evde çözeceği zaman kardeşi sorunun bir kısmını karalamış. Bakıyorum şu arkadaş karalamış. Tamam. Soru şu. Rakamları farklı 4 basamaklı bir sayı 4 ve 3 ile tam bölünüyor. Buna göre 12 ile bölümünden kalan kaç? Okey. Buna göre karalanan yerdeki rakamların toplamı en az kaç? 4 ve 3 ile bölünüyor. Doğru mu? 7 K var. Bu da X olsun. Bu da 8. Kimle bölünüyormuş? Hem 4 ile hem 3 tam. 4 ile bölünebilme kuralı son iki basamak değil mi? O zaman x'in alacağı değer 0 olur. 8 bölünüyor. 1 yazsa 18 bölünüyor. Sıradaki hemen 2 2 artı 4 6 8. Soru ne istiyordu? Rakamları toplamı en az. O zaman ben kim aldım? Toplarsam 7 artı K artı 0 artı 8. Bir de 3 ile bölünecek. 3'ün katı mı oldu? Ne oldu burası? 8, 7 daha 10. 15 artı K 3'ün bir katı olur. O zaman K'ya en az kaç verebilirim? 0. Şimdi ne diyor? Rakamları 0 veremiyor. Kimi vereceğim sırada? 3. Neyin üstü? Top 0 artı kim oldu? En az 3. Geldik 10. soru. Bir mark indirimli ürünlerin etiket fiyatı aşağıdaki şartlara göre bir. Tamam. 5 ile tam bölünüyorsan %10 indirim. Sadece 9'da tam bölünüyorsan %15 indirim. Hem 5 hem 9'da bölünüyorsan %25 indirim. Bakalım. 180 dediğim arkadaş hem 9 hem 5 ile bölünüyor. Doğru mu? Çünkü son rakamı 0 ve rakamları toplamı 9. O zaman buna ne kadar indirim yapacağız? %20. Devam ediyorum. 126 rakamları toplamı 1, 2, 6'da 9. Sadece 9 ile bölünüyor. 9 ile bölünene ne kadar? %15. Bakın son rakamı 0 ve 9 ile bölünmüyor. Buna da ne kadar indirim yapacağız? Yüzde. Şimdi soruya dönelim. Verilen ürünlerden birer kilogram alan bir müşteri ne kadar indirim? Yani yapılan indirim istiyor. %25 ne demek? 180 çarpı 25 bölü hemen sadeleştirdim 1, sadeleştirdim. 180'i 4'e böldüm. Buradan ne kadar indirim almak? Diğeri sayımız 126. %15 indirim yap. Hemen bakalım. 5'e böldüm 3, 5'e böldüm 20. 3 ile çarparsa kim oldu? 18, 7, 3. 378 bölü 20. Peki şöyle yapalım. Bunu da 2'ye bölersem kim oldu? 189 bölü 10. Bak 10 verdim. 1 virgül kaydı. 18.9. Son arkadaşlar ne kadar indirim diyor? %10. 100 çarpı 10 bölü 100. Bu da ne kadar indirim yaptı? 10. İndirimin toplamını istiyor. 5, 18.9. Öbürdeki 9 buraya 13 elde var. Ne kadar indirim oldu? 70.9. Buraya kadar olan kısımda aklınıza takılan herhangi bir şey varsa yorumlara mutlaka yazın. Hadi bakalım acil tayfa. Başarılar.